Selamun Aleyküm Mesut Amme. Aleyküm Selam. Mesut Amme. Ne var? Mesut Amme söylemesi zor ama sana bir şey söyleyeceğim. Selam o zaman. Söylemem lazım. Çok önemli. Yoksa hani hayat memat meselesi. Nemiş bu. Sabah sonu da ayın. mi beni? Tamam tamam ama. Senin senin yeğen eee... Ne sen, olmuş benim yeğenime? Hani şu kız Serkan'ya var ya. He. Topal'ın Haçan'ın oğlu ve Joy'la her gece o samanlıkta işi bitiriyorlar. Ne diyorsun lan sen? Abi vallahi gözümle gördüm yalan değil ya. Ne yapak? Ne? İstersen götüreyim seni oraya gö göz gözünle gör yani. Olmaz. Hadi gidelim sike onları. Tamam hadi gidelim. Sırhaniye, neydi? Sırhaniye, neydi? Sırhaniye, neydi? İşte benim, çuğ. <laughs> Lan, kötü Ahmed. Buraya gelmedik mi? Geldik amni, geldik. Bardakların arkasında hemen gidince göreceğiz zaten. Bittin oğlum sen, bittin. bir gün var ya bizi mesleğimi yakalayacak diye çok korkuyorum. Kurma bir tane. Ben onların hepsine başı çıkarım. Gerçekten çıkar mısın? Çıkarım bir tane. Görebilir mi? Yapacağım bir canım benim. Aslan mı? Gördüm lan Kıdamet. Haklı mısın? Ne yapacaksın şimdi? Serkan'ı sana vereceğim. Seni sevdim lan Kıdamet. Doğru mu söylüyorsun ömür? Hani? Ben yalan söyledim mi lan? Ben muhtarım. Sağ olasın anne, sağ olasın. Hadi şunlara gösterelim. Kaçma, ha. ha, kaçma lan buna koyacaksın. Kaçma. Hayda. Çalıyor mu lan bu? Lan meslenme. Defalı dedikodu kabul ettik. Lan akıl çıktı bu ya. Bir dakika. a istą o harusne